Sayıyorum. Karton koliden kesilmiş iki tane dikdörtgen şekilde böyle kartonlarımız. Tabii ben e, video daha hızlı olsun diye önceden kalıplarımı çıkarttım. Siz de farklı kavanoz kapağı olur. İşte ne bileyim, ben farklı büyüklüklerdeki e, şekiller buldum ve buradan çizdim daha düzenli olsun diye. Siz de dilediğiniz şekilde e, çizip kesebilirsiniz. E, tutmaları için ben korn, e, korniş şeyleri kullandım, düğmeleri kullandım. Siz de yine tutabilecek farklı bir, bir şey kullanabilirsiniz malzeme. Siyah ve kırmızıyı tercih ettim. Bu da yine sizin tercihinize kalmış. Ben e, renkler birbirini patlatsın ve daha e, soft ve sade olsun istiyorum. Farklı desen mesela kullanmadım o yüzden. Hazırsak başlıyoruz. Ben öncelikle kestiğim silindir şey dairelere kartonlarımı yapıştıracağım. Böylece bunlar kuruyup kullanıma hazır olacak. Evet anneciğim, bak sana çok güzel bir materyal yapıyorum.
Anne.
Efendim anneciğim. Kartonları yapıştırdım. Şimdi düğmelere geçti. Bunların da soğuması lazım. İlk bunları aradan çıkartıyorum ki çalışırken kolaylık sağlasın diye. Yoksa birazcık beklememiz gerekecek. Şimdi siyah kartonuma bu kestiğim koliyi, kartonu yapıştıracağım. Sonra daire olarak kestiğim şekillerden yine kartondan keseceğim.
Evet, bunu e, siyah kartonu diğer kartonumuza yapıştırdığımda kenarlardan da tekrar katlayıp yapıştırdığım için şuradan pürüzsüz bir görüntü oluştu. Bunu diğer kartonuma ekleyeceğim şimdi. Çalışmamızın bitmiş hali bu şekilde. Görünüş gayet güzel. Şöyle arkası tabii çıkacak. Şimdi size uygulamayı gösteriyorum. Daha sonra çocuğumla birlikte e, tekrardan sizlere nasıl kullanıldığı, nasıl uygulandığını göstereceğim. Şu an konuşuyorum. Nasıl olduğunu anlatacağım. E, ama bunu çocuğunuza konuşmadan yapmanız daha doğru. Önce bir daire alırız. Tek tek gezer ve hata kontrolü şekilde kendi yerlerini buluruz. Şu tutuşu kullanırsak daha iyi olur. Çocuğunuz hata yapacaktır. Onun hata yapmasına izin verin ve uyarmayın. Evet, çalışmamız bu şekilde.
A. Go. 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 A. B.
Hı.
E. E.
Bunu da tak.
E. E.
Hı hı. Hı hı. Bunda sıra.
N.
Hı hı. Ah. Hı hı. Hı hı.
A. N.
Evet. Ah, bunu da yap anneciğim. Ah, bravo. Tebrik